Atamadım.
Tamam tamam hadi, hadi bir daha.
Hava.
En küçüğünüz ya.
Hava.
Getir elleri. Elleri getir elleri. Son tur olsun bebeğim.
Hava son.
Az az sıkacağım.
Şimdi
Az az sıkacağım.
Son tur mu bu? Başka yapmayacağım.
şöyle vur bana.
Az az sıkacağım. Bana da az az sıkacağım.
Ama sen bekle, sana acımayacağım.
<laughs> Suratını gördün mü?
Sana açarız sizler.
Tamam, tamam baba.
Hadi hadi vur.
Sen niye en son vurayım lan? Çakal sen.
Çakmaz sen. Çok iyi onu. Ben bunu çok beğendim.
Çok iyi oldu.
Çok iyi. Çok iyi.
Ali sıra sende.
Oğlum şuramda var ha.
Sıra sende.
Ha bu buraları sakın bipleme. Çok iyi onu.
Bipten mi?
Gel.
Gel, gel.
Gel gel gel. He, sana vurdum.
Bak.
Bu ne?
Bak şimdi.
Ha, Musa herkes az yiyeceğiz.
Bana, bana ver. Oğlum biraz fazla sık hele. Sık biraz fazla. Tamam.
Bak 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 bak.
Oğlum bu çok az ya. Biraz daha.
Oğlum o niye fırlıyor?
Fırlayın.
Hadi getir bakayım gözünü. Kulağının içine soktu ha.
Kulağa vur diye bir şey dedik mi abi?
Abab.
Ya hayır.
Yok söylemedi kalır. Oğlum çocuğun siz ne yüze vurursunuz ha? Gel. Gel oğlum gel. Son servisi vereyim sana gel.
Bir tur daha var değil mi?
<laughs> Bir tur daha var mı?
Bekle.
Yok bir tur daha yok.
Yemin et.
Ay Ali gel ben ben yaparım.
Ama biz dik durduramazsak. Biz dik durduramazsak sen yaparsın.
Oğlum saçında var bir sürü mal.
Yemin et.
Gel.
Heh, tamam gitti. Gel.
Gel.
Al. Gel.
Durduramayacağım için.
Verin bana da. Ben sıkayım size.
Hayır.
Gel bir git.
Hayır.
Git.
Bana.
Dur. Sana mı oğlum sana vuracağım.
Sen bu. Esim yüzünü aç baba. Tamam tamam yeter.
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 Hay.
Gel.
Ama senin eline eline ben sıkayım.
Sen vur.
Musa
Sen vur Musa.
Mustafa sen vur baba.
vur bana.
Aa bak ben bak. Of eyvallah arkadaş.
Siz de yapın bana ne?
Hava hava bak ben. Bak böyle yap.
Vur hadi çabuk.
Evet arkadaşlar, e, Nesli'nin durumu iyi.
Neyse Musa var lan.
Sıra bende.
Hadi. Hadi.
Şuna bak hele, hepsi bana bakıyor.
Adamla.
Oğlum ya.
Getir.
Getir getir getir. Aa!
Gel.
Bu son. Getir Ali.
Bak hele, uçan tekme atacak bak.
Oh iki elime doldur.
Ver. Gel.
Oh!
Gel.
En son ben vuracağım.
O az ya Nesim, o az az. Biraz az oldu. Hadi vurun.
Mustafa vur.
Onu vursun birisi lan.
Annesi o ne? Çocuğa hiç mi acıman yok?
Hayat şaşırdı zaten.
Çocuğa hiç mi acıman yok?
Benim yok.
Bak bu yerde değil.
Ben vallahi iki elim dolu vurdum.
Bak bu yerde değil. Hayat şaşırtır hep zaten.
Aman Allah'ım, nefes al abi. Bir. Çok hızlı vurdun. Yok ama.
Ya.
Amına koyuyorum.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Ay.
Videoyu <laughs>
Aa!
Ah.
videoyu videoyu beğenip abone
Amına koydum.
Nesim.
olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.